Merhabalar. Şimdi sizlerle patates böreği tarifini paylaşacağım. Patates böreğimiz için malzemelerimizi sayalım. Patateslerimiz bu boydaydı benim patateslerim. Biraz küçüktüler. O yüzden 8 adet doğradım. Ama eğer patatesleriniz iri ise 5 veya 6 adet yeterli olacaktır. Daha büyükse, bunun 2 katı kadarsa 5 tane yeterli. Daha küçükse de 10 tane de doğrayabilirsiniz. Ama bu boyda 8 patatesimi ben doğradım, soydum. 1 adet kabartma tozumuz var. 1 su bardağı beyaz peynirimiz var, ufaladık. Bunun yerine lor da kullanabilirsiniz ama beyaz peynirle çok daha lezzetli oluyor. Onu da söylemek istiyorum. 1 su bardağı yoğurdumuz var. 1 su bardağı kaşar peyniri rendemiz var. 1 su bardağından 2 parmak eksik sıvı yağımız var. 3 yemek kaşığı dolu tepelemeye yakındı unumuz var. 2 tatlı kaşığı tuz, 2 adet yumurta. Baharat olarak da ben karabiber, pul biber, nane ve köri kullanıyorum. Siz sevdiğinizi çıkartıp veya başka ekleyebilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz, baharat arzuya kalmış bir şey. Şimdi öncelikle sıvı malzemelerimizi karıştırmaya başlıyoruz. Yumurtalarımı kırıyorum. Yumurtalarımızı kırdık. Onları bir miktar açılana kadar çırpıyoruz. Yumurtalarımızı bir çırpıcı yardımıyla iyice açtık, sıvı hale getirdik. Şimdi içine sıvı yağımızı, yoğurdumuzu, baharatlarımızı, tuzumuzu da ilave edip bunları da karıştırıyoruz. Bu malzemelerimizi de karıştırdıktan sonra içine unumuzu ilave ediyoruz. Unumuzu da karıştırıyoruz. Harcımızı unumuzla birlikte de çırptık. Bu şekilde bir kıvam oldu. Şimdi içine kaşar peynirimizi ve beyaz peynirimizi ilave ediyoruz. Peynirlerimizi de harcımıza karıştırdık. Daha sonra içine kabartma tozumuzu da dökelim. Ve patateslerimizi de ilave edip elimizle güzelce bütün patateslere harç değecek şekilde karıştırıyoruz. Patateslerimizi de içine güzelce karıştırdıktan sonra ben de bu boyda bir borcam kullanıyorum. Yeterli oluyor. Sizde karesi de olabilir, fark etmez. Boyutları aynı olsun, önemli olan o. Daha sonra tepsimize harcımızı alıyoruz. Harcımızı tepsimize döktük. Kaşıkla üzerine güzelce düzledik. Şimdi 180 derecelik fırına atıp üzeri tamamen kıpkırmızı olana kadar pişireceğiz. Piştiğini nasıl anlarız derseniz zaten üzeri kızardığında kahverengi olacak. Yani böyle pembe olmasını istemiyoruz. O zaman içi çiğ kalabilir. Tamamen kızarmış olacak. O zaman pişmiş demektir. Çıkartacağız.
Patates böreğimizi fırından. Şimdi 180 derecede ısıttığım fırına böreğimi gönderiyorum. Patates böreğimiz pişti. Fırından çıkardık. Gördüğünüz gibi bayağı koyu oldu üzeri. Güzel kızarması gerek ki içi de güzelce pişsin patateslerimizi. Bu arada ben az önce söylemeyi unuttum sanırım. Patateslerimizi yemeklik şekilde doğruyoruz fakat o kadar kalın değil, daha ince. Yani bir yemeklik patatesi ikiye bölmüş gibi düşünün. Daha kolay pişebilmesi için bu gerekli. Şimdi patates böreğimizi kesmeden önce tamamen soğumasını bekliyoruz. Patates böreğimiz soğudu. Dilimleyerek çıkarttık ve servis tabağımıza aldık. Şu anda servise yemeğe hazır. Mis gibi kokular geliyor. Bu kokuyu duymanızı isterdim gerçekten. Tamamen soğumasına dikkat edin lütfen. Sıcakken çıkarmaya kalkarsanız dağılabilir ama soğuduğunda birbirini tutacaktır malzemeler ve daha kolay, daha güzel bir şekilde çıkacaktır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalımdaki diğer videoları da izleyip abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim.